Yaklaşık 600 bin kamu işçisinin toplu sözleşme süreci tıkanma noktasına geldi. Bu süreç nasıl aşılacak? Biraz eylemlerle aşılacak gibi görülüyor. Dün akşam Cumhurbaşkanlığı'nın talimatıyla kurulan komisyonla Türk İş heyetinin görüşmesi vardı. Oradan da bir sonuç alınamadı. Bugün Türk İş 81 ilde işe gitmeme eylemi düzenledi. Bunda bugün dünkü toplantılar ve yarına ilişkin durum nedir? Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar'la konuşacağız. Evet başkanım, hoş geldiniz Ulusal Kanal yayınına.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet, bir sıkıntıdır. Gidiyor, bir çözülemedi. Aslında 7 ay bir adım da atılabilmiş değil. Nedir durum? Nasıl olacak?
Evet, şimdi öncelikle tabii burada aylardan beri görüşmüş olduğumuz 600 bin kamu işçisi adına yapılan toplu iş sözleşmesi görüşmeleri maalesef bir sonuca gelemedik. Elbette ki bizim her zaman söylediğimiz gibi bu toplu iş sözleşme görüşmeleri masa başında görüşülerek, müzakere edilerek ve kamuda çalışan insanlarımızın geçmişte olduğu gibi bugün de masa başında bitmesi idi. Daha baştan beri bir mutabakata varamadığımızdan dolayı eylem kararları aldık. Türk İş Konfederasyonu olarak bu eylem kararlarını da şimdiye kadar bugün de dahil harfiyen uyguladık. Eylemlerimize bütün kamuda çalışan işçi arkadaşlarımız büyük destek vermektedirler. Bugün itibariyle de iş yerine gelmeme eylem kararımız vardı. İnsanlarımız da üretimden gelen gücünü kullanarak işe gelmeme hakkını da bugün kullandılar. Şu anda işe gelmeme durumu da çok başarılı bir şekilde devam etmekte. Tabii bunu söylerken de elbette ki biz sendikalar olarak görevimizi yapıyoruz. Bu insanlar kamuda hizmet yapmakta, el emeği, göz nuru, bedenen çalışan insanlarımız var. Bu insanlarımızın almış olduğu ücretler maalesef hemen hemen asgari ücret seviyesinin biraz üzerinde kalmaya başladı. Geçmiş yıllarda asgari ücretin en az 2,5 katı alırdı bu işçiler. Şu anda asgari ücretin 2 katını alamaz hale geldik. Bunları anlatıyoruz. Çalışma şartlarını anlatıyoruz. Ama bu dönem her ne hikmetse masa başında dahi bir sonuca gidemiyoruz. Biz iyi anlattığımızı düşünüyoruz. Çünkü bu teşkilatı iyi bilenlerdeniz. Çalışan insanları da iyi bilenlerdeniz. Bu ülkede Açlık sınırının 26 bin lira olduğu, Haziran ayı itibariyle söylüyorum, 26 bin lira olduğu bir dönemde, yoksulluk sınırının yine Haziran ayı itibariyle söylüyorum 85 bin lira aştığı dönemde biz hala %17'lerde konuşuyorsak bu büyük haksızlıktır ve ciddiye alınmamaktır. Bu nedenle de biz ciddiye alınmamız gereken ne ise onu da masa başının dışında yapmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Biz dün yine külliyede Türk İş Genel Başkanımız gerçekten uzun saatler mücadele etti, anlattı, söyledi, sıkıntılar anlattı. Maalesef bir sonuca varılmadı. Daha önce başka bir şey söyleniyor, daha sonra başka bir şey söyleniyor. Ekonominin iyi olmadığı söyleniyor. Ama Maliye Bakanımız her yerde kötü günlerin geride kaldığını, iyi günler geldiğini söylemekte. Ama biz bu iyi günleri bir türlü yakalayamadık nasıl olduysa. Şimdi biz elbette ki böyle keyfi eylem yapalım, bir işte eylem yaparken de sağa sola kırıp dökelim, öyle bir niyetimiz yok. Ama emeğimizin karşılığını alamıyorsak biz üretimden gelen gücümüzü sonuna kadar kullanırız. Kimse zannetmesin bunlar usanır, eylem yapar, vazgeçer, öyle bir şey yok. Biz sonuna kadar devam edeceğiz. Yine müzakereler bitmiş değil. Elbette ki müzakereler devam edecek. Bu müzakereler sonucunda inşallah yine temennimiz gibi masa başında mutlaka öyle öyle böyle bitmek durumunda olacak. Bugün 6 aydan beri bir işçi 295 ekmek kaybı olmuşsa bunu düşünmek lazım ya. 295 ekmek kaybı var işçinin 6 ay içerisinde. Bu kayıpları hep görmek lazım. Ayrıca iş düzenini de sağlamak lazım, iş barışını sağlamak lazım. Yani ona şu kadar ücret, buna şu kadar ücret, öyle bir şey olmaz. Yani öncelikle hem ücret hem iş barışını bozmayacak şekilde bir düzen sağlamak lazım. Bunların için uğraşıyoruz. Bizim bugün itibariyle bugün eylemimiz zaten devam etmekte. Biz şayet yine bugünlerde bir sonuca gidemez isek Türk İş Genel Başkanımızın da önderliğinde biz büyük ihtimal önümüzdeki haftalar yeni eylem planlarımızı hazırlayacağız ve onları uygulamaya geçeceğiz. Ayrıca zaten birinci ay bu yedinci ay. Yani 7 ay olmuş. Hala bir sonuca gidilmemiş. Dolayısıyla bizim önümüzdeki hafta almış olduğumuz eylem kararlarını da uygulamakla birlikte grev aşamasına geldik zaten. Büyük ihtimal önümüzdeki hafta sendikalarımızın büyük bölümü grev kararı alacak. Grev kararlarını işyerlerine ilan edecek ve Grev kararını ilan etmek demek müzakere bitti anlamına gelmez. Yine müzakereler devam edebilir. Ve dolayısıyla biz bunun öyle veya böyle milletin kabullenebileceği bir şekilde, iş barışının sağlanacağı bir şekilde biz hakkımızı, alın terimizi almak istiyoruz. Bugün zaman zaman örnek gösteriyoruz. Belki kamuyu şöyle düşünebilir bilmediği için, ya bu kamuda bu işler çok büyük ücret alıyor. Öyle bir şey yok. Kamuda şu anda 28 bin lira alan da var. 36 bin lira alan da var. Tavanı söyleyecek olursan 42 bin lira vasıflı olanlar için söylüyorum. Bu para mı Allah'ını seversen ya? Bu para mı? Şimdi bu nedenle bizim özellikle insanlarımızı tansiyonu daha fazla yükseltmeden, aslında hepimizin gerçekten çünkü biz tarihinden beri, geçmiş yıllardan beri kamu toplu sözleşmeler yaparız, özel sektörde yaparız. Biz özel sektörde dahi bu kadar zorlandığımızı hatırlamıyorum ben. Yani neden bu kadar bizi zorlamaktalar onu da anlamıyorum. Şimdi burada şu söyleniyor sürekli. Efendim enflasyonu düşüreceğiz, enflasyonu düşüreceğiz. Enflasyonu düşürmemiz için böyle yapmamız lazım. Ya tamam, enflasyon düşer. Enflasyonun düşme yolları var. Şimdi enflasyonu dikey düşürürsün. 52. kattan aşağı düşürürsün. 52. kattan aşağı düşen ölür. Dolayısıyla enflasyonu yıllara yayarsın, yapay düşürürsün. 4 sene, 3 sene, 4 sene yayarsın. O zaman ne işçi mağdur olur, ne çiftçi mağdur olur, ne memur mağdur olur, ne esnaf mağdur olur. Yani hiç kimse mağdur olmadan, bilmeden enflasyonu düşürürsün. Sen enflasyonu bir senede düşüreyim, millet ne olursa olsun, millet ne yerse yesin dediğin zaman bu işler olmaz. Yani milletin üzerinden enflasyon düşürülmez. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. İşçiye, daha doğrusu bordrolu kişilere ücret vermekle enflasyon yükselmez. Neden yükselmez? O insanlar maaşlarını aldıkları zaman bir hafta içerisinde iş piyasaya döndürüyorlar. Ben buradan hükümetin en yetkilerine de sesleniyorum. Bu işi daha fazla uzatmadan, gerçekten çok uzadı. İlk defa böyle uzadı. Şimdi bazen diyorlar ki işte ya bu Haziran'da bitiyordu, Temmuz'da bitiyordu. Öyle bir şey yok. Bitiyordu ama biz ta Mayıs'ta, Haziran'da başlıyorduk görüşmelere. Bu sene ta Şubat'ta başladık müracaatımıza. O nedenle çok uzadı. Devlet yetkililerine bu konuda ilgili İyi düşünerek bu işleri daha sokağa göndermeden masa başında oturup temennimiz bu. Aksi halde bizim eylemlerimiz hiç usanmadan, bıkmadan, yorulmadan eylemlerimize devam edeceğimizi herkesin bilmesini isterim.
Kamu çerçeve protokolünde 21 madde var. Bu 21 maddeye ilişkin herhangi birinde bir mutabakatı var mı? Yoksa komple başladığı yerde mi süreç?
Hiçbir yerde mutabakat yok. Yani 21 maddenin içerisinde anlaşılan hiçbir madde yok.
Yani Şubat ayındayız biz.
Sadece TÜİS'te bu yasa gereği oturuldu. İdari maddeler büyük bölümü geçildi. Zaten o normal. Onlar mutat idari maddelerdir. İşlerin düzenine göre yapılan işlerdir. Ama parasal konuların hiçbiri geçmedi. Konuşuldu öyle kaldı. Konuşuldu öyle kaldı. Yani konuşulup da imza altına alınan bir maddemiz yok.
Grev sürecine giren hangi iş yerleri var?
Kamunun tamamı, kamuda çalışan.
Önümüzdeki hafta itibariyle başlayacak olan.
Önümüzdeki hafta grev kararı alma yetkisi olan, yani daha doğrusu zamanı dolan sendikalarımızdan benim bildiğim kadarıyla demiryolu iş var, yol iş var, TES iş var, büro iş kolundaki KOP iş, TESKOP iş, tarım iş, aklımda olanları söylüyorum, şeker iş. Bunların büyük bölümü grev kararı almak durumunda geldiler. Bu grev kararını istediği zaman alabilirler bu süreç bittikten sonra, bitti zaten. Grev kararını asarlar. Onun bir de uygulama günü vardır. Yani grev kararını astıktan sonra 53 gün sonunda greve gitmek zorundasın. Son gün onu belirtmek zorunda değilsin. Asarsın. 15 gün önce tekrar dersin ki ben şu gün grev kararını uyguluyorum dersin. İşverene bildirirsin.
Evet. 53 gün içinde birinci günde olabilir, 53. günde olabilir.
Evet, doğru.
Evet. Bugün Perşembe, Cuma günü var. Önümüzdeki pazartesi, yakın günler için Türk İş'in planlarında neler var?
Şu anda biz bugünkü eylemleri takip ediyoruz. Yani bu eylemleri takip ederken de yani hükümet tarafından tekrar bir gelin görüşelim demezler diye bir şey yok. Bakarsın bir saat sonra çağırabilirler. Akşam çağırabilirler, yarın çağırabilirler. Gelin tekrar görüşelim diyebilirler. Bunlar her zaman hazırız ve açığız. Zaten böyle olması lazım. Yani biz hiç kimseyle küs falan değiliz. Ki bu hem hükümet tarafı hem sendika tarafı, iki tarafta yani biz işçileri temsil ediyoruz.
O çalışan işçilerin iş alanda devletin işçileri. Yani devletin işçilerine de hep birlikte sahip çıkmak durumundayız. Yani biz hak ve menfaatlerini korumak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Şimdi düşünüyorum, bu işçi arkadaşlarımızın sendikalı olmadığını düşünelim. Bu işçi arkadaşlar sendikalı olmasa acaba bu işçiler nasıl hak arayacaktı? Nasıl ücretine işte 3 kuruş daha ver diyecekti? Yani şunu söylemek istiyorum. Demek ki sendikanın olmadığı yerde işçinin hakkı olmaz. Sendikanın olmadığı yerde işçinin söz hakkı olmaz. İşte biz işçinin sözüyüz. İşçinin taleplerini, isteklerini ya çalışma şartlarının durumunu biz işverene anlatıyoruz. Böyle olması lazım diyoruz. İşçi arkadaşlarımızın hakkı bu diyoruz. Ayrıca yani çok söylenecek şeyler var da bir defa geçim sıkıntısının ne kadar zor olduğunu, ne kadar zor olduğunu hep biliyoruz ya, bu ülkede yaşıyoruz. Şimdi bir ülkede en düşük ev kirası 25 bin lira oluyorsa bu insanların 50 bin liradan, 60 bin liradan, 70 bin liradan geçinme şartları zor. Asgari ücretten geçinen zaten cambaz olsan geçinemezsin. Ayrıca daha söyleyecek olursak emekliler perişan. Herkes perişan. Yani ben bakıyorum mutlu olan kimse yok. Demek ki mutsuzluk varsa bir sıkıntı var demektir. Bu sıkıntıyı çözmesi gereken de bu ülkeyi yönetenlerdir. Onun için bizden de nasıl destek istiyorlarsa bu huzuru sağlamak için biz elimizden gelen desteği de gayreti de veririz. Ama gerçekten bu huzursuzluğu, mutsuzluğu bunların bir an önce giderilmesi lazım. Hazinede para yok demek, bu işçiye bunu söyleyemezsin. Hazinede para yoksa hazinede parayı bulmak hükümetin görevi. Ne işçinin görevi, ne memurun görevi veya ne çiftçinin görevi. Yani onun için yani fazla daha başka bir şey söylemek istemiyorum. Bu kamu toplu sözleşmesini aklı selim oturup bizim bitirmemiz lazım. Karşı taraf derken de hükümetimize de buradan sesleniyorum. İyi niyet kuralları içerisinde oturalım, tartışalım masa başında, bu işi işçinin kabullenebileceği bir şekilde sonuca gidelim. Aksi halde biz mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğimizin herkesin de bilmesini isterim.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Yaklaşık 600 bin kamu işçisinin toplu sözleşme sürecindeki tıkanıklığı eylemlerle aşma çabası devam ediyor. Bugün Türk İş'in 81 ilde düzenlediği iş bırakma eylemi devam ediyor şu saatleri itibariyle ve Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar'la hem dünü hem bugünü hem de yarına ilişkin gelişmeleri görüştük. Sözü İstanbul stüdyomuza bırakıyoruz.